Ay Kiki bana bak, girdin mi internete?
Ay giremedim tabii çünkü internete girmek için biliyorsun bir şifre gerekiyor. Sen biliyor musun buranın internet şifresini?
Dur bir dakika dur. Şşt bana bak Vito.
Don't come against the family.
Vito derken Vito Corleone'nin karizmasından mı bahsettin güzelim?
Ya ne Vito Corleone'si ya. Danny DeVito'nun çocuk boyundan dolayı sana Danny DeVito dedim. Vito Vito.
Yine diyorsun omuzları düşür. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iceberg'in altında görünmeyen kısımlar da var. Onları görebilen insanlar da olabilir. Ben yine de omuzlarımı düşürüyorum.
Yok yok ben kıyamam Arda'ma. Yakışıyor sana o manken omuzlarını düşürme.
Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Sen olmasan var ya bu hayat çekilmez. Sana serenat yapmak istiyorum. İçimden sana tutkunas tutkunas cilveli tutkunas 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 diyesim geliyor ya.
Peki King Kong Kemal abin uslu usa tutup yanardağın içine atarsa o zaman benimle evlenir misin?
He, o vakti bakarıq.
Eyvah eyvah, şerefsizin şerefi zaten sana aşıktı. Bu bebek olayından sonra iyice saplantı haline getirdi. Ne yapacağız Cazibe kız?
Bilmirəm ki Makbule Hanım belə çok şirin uşaqdır. Pis olmasını da heç istəmir. Ağlama indi geldi. Şeref, gel bura. Ha. Mənə de görüm, sizin belə okulda güzel güzel kızlar var.
Vay ama senden güzeli yok.
Var var, elə değil anası.
Ee, hani Ecesu diye bir kız vardı. Sen onu çok beğeniyordun ha?
Artık beğenmiyorum, hem Cazibe daha olgun.
Teşekkür edirəm ama bilirsən ki mən səndən böyüyəm. Hə?
Ee, meyvenin olgunu reçellik olur öyle değil mi? Ay, Cazibe yani öyle ağzımdan çıkıverdi. Ya kötü bir şey olsun diye söylemedim ama.
Hay Allah. Aa, Şeref bağlıma geldi. Sen bu Ece suyu bura çağır. Ondan danış olum mən. Hə? Belə beraber oynayarıq. Mən sizə belə qurabiye bişirirəm. Hə, olar?
Yaşa Cazibe, çok iyi fikir. Ecesu da gelir, güzel güzel oynarlar.
Olur Cazibe de yanımda olacaksa sorun yok.
Olur olur, Cazibe de yanında olur. Hadi geç bakalım resmine devam et sen. Ay çok iyi akıl ettin Cazibe. Ay böylece sana olan aşkından da birazcık vazgeçer. Ha? Ay biliyor musun? Aynı çapkın Kinyas gibi. Çapkın Kinyas'ın çapkın oğlu. Tıpkı babasının oğlu.
Bana bak, laubali laubali hareketleri bırakın, şifreyi söyle.
Şifre yok ya, şifre yok. Tamamen tesadüfi o gelişmiş bir olay yani lütfen. Çok rica edeceğim. Yani siz tanıdıksınız diye biraz açıklamaya çalışayım. Mod medyan diye bir şey var. Şıklar döngüsel olarak küçükten büyüğe sıralanıyor. Sen onları küçükten büyüğe sıralayıp çakıştırıyorsun.
Bütün seni çakıştıracağım ya. Hayret bir şey, şifreyi söyle diyoruz.
Şifre derken kalbimin şifresi mi? Öyle bir şey varsa seni tatmin etmek isterim doğrusu.
Hey, edepsiz, terbiyesiz.
Ah, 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 ah.
Bak bak bizi tatmin edecekmiş, gördün mü? Sen...
Ya ben bir şey anlamadım.
Ya of, uzatmayın işte ya. Alakasız şeylerden konuşuyorsunuz. Biz sadece internete girmek istiyoruz. Senin internet şifreni soruyoruz canım benim.
Ya öyle söylesene Tuticim ya. İnternet şifresi beni anlatan, beni betimleyen bir şifre. Her türlü yürürüm.
Ha bu mu senin şifren?
Bu. Yalnız bu yürürümlerin ü'lerinin ü'sü yok. U. Her türlü yürürüm. İngilizce'de biliyorsun noktalama işaretleri olmadığı için adamcağızlar cümle kuramıyorlar ya noktalar olmadığı için. <laughs>
Çok güzel. Ay canım benim. Şimdi sen o zaman her türlü yürüyerek git. Hadi bakalım dön.
Oldu, oldu. Kullandınız beni. Ondan sonra bir kağıt mendil gibi beni trash can'ın içine attınız. Trash can'ın içine attınız beni, kullandınız. Seni tenzih ediyorum.
Seni teyze etti. Seni teyze etti, duydun mu? Edepsiz. Gördün mü? Sen bir de bunu kuruyorsun.
Ay evet Erdo yani. Aşk olsun, aç koynunu kuş konsun, tamam? Ne demek öyle tenzih menzih? Hiç yakıştıramadım.
Book one, Cassette one, Learning English. Bir an önce T D K sözlük alınacak, arkadaşlara tenzihin manası öğretilecek.
Edepsiz. Yüz veriyorsun sen de buna. Bak bakalım bulabilecek misin Face'ten?
Tamam girdim. Neydi şu Cazibe'nin eski nişanlısının adı? Araştıralım.
Baycan Aybekov.
Baycan Aybekov yaz.
Yazıyorum.
Yaz.
Baycan Aybekov.
Aybekov. Heh. Ya bunları buluşturalım, biz barıştıralım. Günahtır yani, sevgilisiyle barışsınlar. Çocuk babasız büyümesin, günah.
Ya tamam ama yani bir sürü Baycan Aybekov çıktı. Nerede anlayacağız bunun hangisi Cazibe'nin eski nişanlısı?
Tek tek hepsine yazacağız Tutuşkom. Böyle yapacağız yani, başka çaresi yok.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.